Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, evet sizlerle birlikte ONVO fabrika satış mağazasındayız. Burası Kızılay istikametinde Demirtepe. Evet, birazdan sizlere skuterı tanıtacağım. Geçelim. Arkadaşlar şimdi skuterların olduğu yere geldik. Bu RX8 ledleri var. Bayağı uçak gibi giden bir skuterimiz arkadaşlar. Şöyle çantamız var. Şimdi bu skuterimiz RX5. Dijital ekranımız var. Çift motorlu. Sinyallerimiz. Evet, şimdi benim alacağım skuter arkadaşlar bu skuter. 12X Plus arkadaşlar. Tabi bunlar eski model. Bizimki yeni olacak, böyle dijital kumanda değil, anahtarlı. Evet, şimdi kutu açılımına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi benim skuterım ONVO. Evet. Şöyle maksimumuz 50 kilometre, yol 50-55 kilometre. Katlanabiliyor, disk freni var. Çift motoru var. 1600 watt. Bataryası 48. Onu bilmiyorum, neyse. Evet. O 012 X Plus. Evet. Şöyle. Benim skuterım bu. Evet, şimdi kutu açılışına geçelim. Başla. Evet arkadaşlar, şimdi kendi skuterımın içinde bir tane çantası var. İçinde garanti belgesi, kağıdı, zımbırtısı bir şey var. Şarj aletimiz var. Skuterın kendisi var. Bir de alyan anahtarı takımı var. Evet, şimdi çıkartalım, monte edelim. Öyle göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi kendi skuterımdayız.
Yani onun kesin rakamı 40 binden yardımcı olabilirim.
Açalım bunu. Şuradan mandaldan.
Nasıl? Biri 4000 watt, biri 2400 watt. Yani şimdi şöyle söyleyeyim, araç kullanımı gibi düşün.
Evet. Bunu da açalım.
Biri 4000 watt güç olarak, biri de 2400 watt.
Hani kıyaslaması kısa kıyaslama yapıyoruz.
Paketimizi çıkarttık.
Kredi kartına taksit yapıyoruz. Hani web sitemize girerseniz eğer, web sitemize girdikten sonra kredi kart bilgilerinizi son 4 ya da son 6 sayılarını girdiğiniz zaman kart bilgilerinize göre taksit seçenekleri çıkmaktadır.
Şöyle. Tık etmedi.
Evet. Yok. Yani şu an bu arada taksit hiçbir yerde yok. İyi günler.
Bunu da sonra çıkartırız. Neyse keserim. İyi.